Alkol muayenesi yapıyoruz. Lütfen aracınızdan inmeyin. Üfleyin.
Ne oluyor ya? Ne alkolü? Kafanıza göre yol mu kesiyorsunuz he? Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz kardeşim?
Garip, bak bozulma ama bu herifin yaptığı harbiden itlik.
Nesiniz siz ya? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz ha? Babam milletvekili. Al bak kartı. Ara hadi ara. Haritadan yer beğendirtirim be.
Beyefendi alkollüsünüz. Ölçmeye bile gerek yok. Ayakta bile duramıyorsunuz.
Başlatma alkolüne lan.
Terbiyeli konuş.
Bir problem mi var?
Sen nereden çıktın ya?
Benim ne olduğum belli. Asıl sen nereden çıktın?
Beyefendi alkol kontrolünde güçlük çıkarıyor da komiserim.
Öyle mi?
Öyle. Bir sen eksiktin. Şuursuz.
Doğru konuş. Bak memur arkadaşlar görevini yapıyor.
Biz de onu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşa ama.
Ne arkadaşı lan? Sen kimsin de benim arkadaşım olacaksın ha?
Topla ağzını bak sonra ben toplayacağım.
Sana da haritadan yer beğendirtmeyenin.
Seç bakayım. Bak bakayım neresi olsun. Ha?
Seç istediğin yeri. Ha?
Göster ama ya neresi olsun?
Şurası iyi mi ha?
Komiserim, sakin olun komiserim.
Komiserim, komiserim yapmayın. Yapmayın. Tamam.
Manyak mısın lan?
Tamam sakin.
Tamam komiserim dur.
Komiserim tamam. Tamam komiserim sakin olun.
Sakin olun. Komiserim.
Ya komiserim yapmayın. Allah aşkına. Ya komiserim lütfen tamam tamam.
Doğduğuna pişman edeceğim lan seni. Çek!
Tamam sakin olun.
Çek şunu başımdan! Çek! Hayır! Hayır!
Tamam garip uyma sen ona.
Hayır! Hayır! Çek!
Tamam garip tamam.
Çek şunu!
Gel.
Görürsün sen, pişman edeceğim seni, göreceksin.
Tamam.